Hello! Herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Ya yine benim sevdiğim içeriklerden birindeyiz. Yemek yiyeceğiz. Evet.
Fırat Albayram'ı yemeğe getirdim.
Ama bak daha öncesinde hep bildiğimiz, sevdiğimiz yerlere gidiyorduk. Bugün yepyeni bir yerdeyiz. Son derece objektif olmaya çalışacağım. Çünkü benim hiç yemediğim şeyler. Bunlar dünya mutfağının Türk malzemeleriyle harmanlanan deneysel yemekleri diyebiliriz. Pek bir şey diyemiyorum şu an. Yani sanat eseri gibi görseli var.
Görselleri çok acayip. Gerçekten inanamayacaksınız.
Şimdi az önce ustayla tanıştık. Usta da denmez artık ona.
Usta denmezsin de şef.
Şef oluyor. Kendisi Rus. Zaten beğenmeme olasılığımız yok. Birazdan gelirse görürsünüz. Yani tatlı ama beğenmemek pek mümkün değil.
Çok tatlı.
Öyle söyleyeyim. Ustam yani bayağı iri yani. Bir de dedi ki bir tane dedi tabağı birlikte yapalım dedi. Görün dedi benim ne kadar zor iş yaptığımı de demek istedi galiba sanırsın.
Ben de dedim ki Çap Çap Reis daha iyi dedim yapar dedim.
Türkçe bilmiyor. Benim kanalımda benim neler yaptığımı çap çap şeylerimi bilmediği için.
Leyli Gül'ün mutfağını da mı kesemiyorsun dedim.
Yavaş yavaş gelecek. Onlara bıraktık. Menüye bakmayacağız ama ben size sonunda ücretini, tabak tabak fiyatını söylememe gerek var mı? Var mı Utku?
Bilmem diyor.
Ne geleceğini ben de bilmediğim için ben de bilmiyorum.
Biz de bilmiyoruz.
Ama ben sonunda size söylerim. Fakat şimdi biz 9 tabak yiyeceğiz. Yani 9 kişilik yemek yiyeceğiz. Siz onu... Ama başlangıç yeriz şimdi ya. Kafam karıştı. Siz onu 5 kişilik geldiğinizdeki fiyat gibi düşünebilirsiniz.
Siz onu bir kişilik gibi düşünün.
Nasıl bir kişilik Ceyda?
Tamam.
9 tabak geliyor.
İşte siz onu 9 tabak gibi düşünün. <laughs>
Bu arada buranın adı Lalara Restoran, Spectrum Otel Spa'nın içerisinde. Teşekkür ediyorum kendilerine bizi ağırladıkları için.
Evet, teşekkür ederiz.
Tabaktaki her şey yenilebilir midir?
Evet.
Ama çok çiçek vardı o tabakta.
Yenilebilir çiçek diye bir şey var.
Çiçek mi yiyeceğiz yani?
Al. Yersin.
Bakalım göreceğiz.
<laughs> Hadi göreceğiz, göreceğiz.
Bekliyorum.
Şu an minik başlangıçlar galiba.
Bak alacağız. Ben biliyorum onu, zeytin o. Bu Hatay acuka.
İşte böyle.
Ben severim. Ekmeğe sürmeye bayıldığım bir şey.
Bayılırız. Ekmek kırmızı çizgimiz.
Aa, ekmek güzel.
Soğanlı mı? Hangisi soğanlı?
Bu soğanlı ekmekmiş.
Bayılırım.
Yavrum.
Aa, çok güzel kok. <laughs> Al yavrum ağlama. Evet.
Ben ırındayım. Ben soğanlı ekmek yiyeceğim. Ne?
İsmi ne?
Baba ganuç.
Ha, baba ganuş.
Baba ganuç.
O ne abi?
Humusumuz efendim.
Humus.
Bu üstündeki ne?
Aa.
Ne malzemesi ne? Un mu?
Un.
Gerçekten 3D printer'dan çıkmış kadar mükemmel durmuyor mu?
Bunu nasıl bu kadar iyi yaptınız ya?
Dur şunun tadına bakacağım ya. Abu Ganuş'u bir Antepli olarak bunu notlamak benim hakkım.
Yine Antepli oldu burada.
Güzel. Şöyle söyleyeyim. Annemlerdeki yediğim,
Ağlıyor musun?
çocukluğumda yediğim şeyin tadına benziyor. Ablam bundan çok severdi. Ben de o zamanlar sevmezdim. O yemesin diye su dökerdim içine. Ablam da ağlardı.
Evet, bu hikayeyi ben dinledim evde de. Gerçekten öyle yapıyormuş.
Kıskanıyordum. Bu güzel abi.
Çok güzel. Ben bunu merak ettim.
Ama soğanla ekmekte soğan tadı yok. Kokusu var.
Çok santada olursa olmaz.
Niye olmaz yavrum?
Bu neydi?
Humus ya.
Humus mu?
Utku, kahvaltılık bundan isteyelim.
Çok mu güzel? Hadi be.
Ben biliyorsun acık hastasıyım.
Belki bize burada tatildeyken yememiz için bir <laughs> şöyle bir
Bayağı iyi o. Ya bize Hatay'ın menbaından geliyor eve. O da güzel de bu bayağı iyi. Ha, humus.
Humusun içinde değişik bir şey var ama ne olduğunu anlamadım.
Ben normalde humus sevmem arkadaşlar. Açıkça söyleyeyim.
Bilene indirim yapıyorsunuz. Var çünkü değişik bir şey. Hadi çap çap reis bul bakalım.
Ya humus bana göre tahine benziyor. Tatlı.
Ne alaka ya? Tahin tatlı mı?
Tahin tatlıdır yani. Ya ben humusu anlamıyorum. Ben humus bana göre tatlı niyetine yerim yani humusu. Ben bunu hiçbir zaman anlayamadım. Her türlü yerin humusunu yedim.
Asla anlayamıyorum içindeki şeyi. Ne var?
Kişniş var, o yüzden biraz daha farklı.
Tamam, benim mutfağım kişniş.
Bilemedin ama.
Onu o yüzden bilemedim işte. <laughs> Benim mutfağım çünkü.
Ben şu 3D printer şeyi yiyeceğim. Çok merak ettim bunu.
Pancardan mı yapılıyor dedim ve evet dediler. 2 saatlik konuşmayı 5 dakika.
Bu dekoratif. Bunun tadı öyle çok yoğun. Zaten çok ne kadar yoğun olabilir. Ha, buradaki favorim bu. Net.
Bence bu. Bir de acıka, bir de zeytin, bir de...
Yiyeceğim mi Utku? Utku çekiyor bu arada. Ver bakayım.
Bu arada videoyu Utku çekiyor.
Utku seni bir göstereyim ver.
Utku sen salçalı ekmekle yapıyordun. Ah.
Salçalı ekmek diyordun. Al ye bakayım.
Bu kadar hem de kuş kadar bir nokta. Çok iyi değil mi?
Şunun tadına bak hadi. Tamam, izin verdim. Video verdim.
Servis rica edebilir miyim?
Ye ye. Bak şimdi bak, bayılacaksın oğlum. Çok iyi.
Oo, bayağı.
Bayağı iyi.
Bayağı iyi.
Bunda da kişniş var.
Belliymiş zaten. Niye sen bunu bu kadar düşündün ki?
Pelin'e verelim. Bir dakika, Pelin de mi onu yiyor? Pelin bizden önce söylemiş yemiş ya.
Pelin de kendine orada yemek yaptırmış.
Tamam, güzel güzel. Bu bayağı iyi yani. Yorumumu söyleyeyim. Humus severler konusunda ben humus sevmiyorum.
Humus çok güzel. İçinde böyle arkadan gelen değişik bir şey olduğunu ben hemen anladım tabii ki.
Kişniş işte.
Ama ne olduğunu anlamamıştım. Kişnişmiş. Kişniş nasıl anlamadım? Ben onu da anlamadım.
Çok da baskın tadı var.
Anlamadım. Bir şeylerle dolu her şey.
Ben bu arada şeyleri çok takip ediyorum.
Çok lezzetli.
Milli'yi yedim. Dünyayı yedim. Bir öküz devirdim.com. Yani bu tarz böyle gurme hesaplar var ya. Şimdi bakıyorsun videolarına, inanılmaz yemekler yani. Genelde kebapçı oluyor onların da. Gidiyorum hep hüsranla ayrılıyorum. Yani hayırdır o videolardaki gibi iştah açıcı çıkmıyor. Bir tek Vedat Milor abi beni hiç şaşırtmadı değil mi?
Evet. Nereye dediyse gittik ve güzeldi.
Vedat abicim seni takipteyim.
Vedat abi seni takipteyiz. Çok seviyoruz. İnşallah izliyorsundur videoyu. Belki bu video...
İzliyorsan senden önce ben geldim yalnız.
Vedat abi kesin buraya gel. Öneri. <laughs>
Çok biliyormuşsun gibi. Şimdi onun her zaman şöyle bir şey oluyor, tamam mı? Normalde de böyle mi geliyor diye soruyor. O çok değerli bir şey. Çünkü kebapçıya gittiğin zaman genelde yerli işletmelerde ekstra ilgi alaka veriyorlar gittiğimiz zaman.
Evet.
Böyle doğal olmuyor. Müşteri gittiği zaman aynı şeyi yemiyor yani. O hoş bir şey değil.
Peki genelde de böyle mi geliyor?
Genelde de öyle geliyor.
Yani buraya geldiğinizde aynısını göreceksiniz.
Dur bir dakika, bir şey geliyor. Evet. Bunu biliyorsunuz zaten arkadaşlar artık. Bunu öğrendiniz.
Artık onu hepimiz biliyoruz onu.
Bu sebze rolmüş. Abi en garibi de şu mandalin jölesi. Mandalina jölesi yani. Buna bir bakacağım. Bir dakika, Bodrum mandalinası mı meşhurdu?
<laughs> Hala meşhur.
Aa, bu bayağı güzel. Şekersiz ama çok güzel.
Güzel. Ben mandalina çok sevmediğim için
Şimdi ben patlıcan sever bir insan olarak bunun benlik bir şey olduğunu düşünüyorum.
ben de avokado sever biri olarak.
Oo.
Ben bunu hepsini yiyeyim.
Kesiyor ya, ben bütün götürdüm.
Ama ağzıma nasıl atayım? Kesmemeliymişim bence.
Nasıl anlatabilirim ki bunun şeyin tadını size ya? Normalde patlıcanın çiğ doğrarken bunu bir atsam ağzıma nasıl olur dersin ya. Çiğ gelmeyen ama o freshlikte bir tadı var. Nasıl anlatabildim mi şu an?
Çok fresh gerçekten şu an.
Anlatabildim mi Ceyda?
Hayır ama fresh doğru bir kelime.
Anlatamadım. Sosun tadı var bakayım.
Çok güzel. Sebze rol.
Benlik değil. Niye benlik değil?
Sebze rol.
Et yok çünkü.
Fırat sevmez.
İçine bir tane bonfile parçası sıkıştıracaksın.
Mükemmel olacak. Avokado varsa senlik zaten ama ben bunu yerim tabii.
O yüzden ben.
Etin yanında yerim mesela. Çok güzel olur. Bakacağım tadına.
Hayır.
Sonra bakarsın. O ne abi?
Bu somon carpaccio efendim.
Heh, somon dedin, et geldi yani işte.
Somon karp.
Hepsi yenilebilen şeyler.
Bu arada tabak o kadar güzel duruyor ki sanki böyle hani bahçeye çıkarsın ya, böyle filmlerde olur işte, bir tane bir çiçek alırsın, bir tane bir şey alırsın.
Öyle zaten.
Öyle mi?
Evet, şefimiz özel kendi bahçesinden tek tek topluyor.
Ha.
Şefin bahçesine girebiliyor muyuz? <laughs>
Abi bu var mesela. Bunu ben yiyeceğim sanırım. Bir dakika, şöyle bir şey söylediler ama. Hepsinden çatalını alırsan tadını alıyormuşsun.
Evet. Öyle gelirseniz eğer hepsinden böyle çatalınızı alarak böyle bir lezzet patlaması yaratın diyorlar.
Bunu aldım. Şunu bir aldım. Çiçeğim orada var. Şu şurada.
Kavun,
Kavun hangisi? Aa evet, kavunumu aldım.
zeytin ezmesi var, kavun var, somon var, karadut var, erik.
Ne oluyor lan?
Çok mu iyi ya? Heyecanlandım bak şu an hemen.
Bu kadar alakasız şey bu kadar nasıl tadı oluyor? Acaba o... Ben bunu deneyeceğim ya. Bu çiçeğin tek başına tadı var mı?
Ay şunu alamadım mı? <laughs> Gene ben bir şeylerle uğraşıyorum burada çok farklı.
Ha, var mı çiçeğin tadı? Gidip sokaktaki çiçekleri yemeyin de. Ceyda artık al.
Ya ben
Vedalaş şununla. Tamam güzel. Almadığın ne var orada?
hepsinden aldım.
Bak şimdi. Çok ilginç bir şey olacak. Çok değişik değil mi? Ya ben normalde böyle restoranlara niye gitmiyorum biliyor musunuz? Doyamayacakmışım gibi geliyor. Bir de porsiyon küçüldükçe daha fazla bütçem gidecekmiş gibi geliyor. Şimdi onu test edeceğiz. Son bir senedir falan gidiyoruz değil mi? Ben hep kebapçı adamım ya.
Çok güzel. Ay.
Antepli olduğum için arkadaşlar ustaya söyleyeceğim. Ben de gastronominin kalbinde büyümüş bir adamım yani. Ya bizde küçümsenmez yani.
Gastronominin kalbinde büyümüş.
Tamam, Antep yani. Heh.
Şöyle şuraya bir gastronomi koyup kalbine Fırat'ı şey yapalım, entegre edelim.
Çok değişik yani. Biz görmemişik, alışmamışık kardeş.
Tabakta gördüğün his var bu arada. Yani o gördüğün bahçe hissi yiyince geliyor.
Demek ki şeflik böyle bir şey.
Zeytin ezmesiyle mesela onu yan yana getirmek işte.
Ne zeytin ezmesi Secdat? Çiçek var ya. Burada kabak var ya.
Kavun, kavun.
Şu şu.
Salatalık aşkım.
Bamya efendim.
Ha?
Nasıl aklına geldi ustanın?
Salatalık demem. Biliyorsunuz Deniz Kemal diyabet bir hastası oldu. O yüzden çok dikkatli besleniyor artık. Neyse. Okulda bir tatlı vermişler ve Deniz içinde tarçın olması gerekiyormuş. Deniz Kemal de demiş ki bunda demiş tarçın yok. Öğretmeni demiş ki var Deniz Kemal, o zaman tarçınlı bir tatlı demiş. Hayır demiş, bunda demiş tarçın yok, ben eminim demiş.
Ceyda hepsine çok yüksek gelecek belli ki. Kalmasın, tamam mı? Devam et.
Öğretmeni de Deniz Kemal'in böyle şeyleri sevdiğini bildiği için demiş ki ben bir demiş sorayım yani mutfağa. Bir soruyorlar, diyor ki aşçı evet tarçın koymadım çünkü çocuklar sevmiyor diyor. İnanılmaz. Deniz Kemal yediği her şeyin içinde şu yok diyebiliyor yani. Böyle bir yetenek.
Kaç yaşında?
Deniz Kemal tanıyorsunuzdur artık. <laughs> 3,5.
Aşçı olacak abi o çocuk. Yumurta kırışını hatırlıyorsunuz.
Muhtemel.
Tamam dur yeme de Utku'yla peynire kalsın. Ye ye. Bunlar masamızda dursun. Sonra bunları tabii hep beraber şey yapacağız.
Çok güzel.
Hey Utku, evinde oturup kurgu yapmasaydın, çekimlere gelseydin sen de yerdin.
Sen de yerdin. Şimdi anladın mı?
Yunus nasıl yiyor arkandan biliyor musun? Kamerayı bir kapatıyoruz, gömülüyor anında. Sen ondan sonra yazıyorsun. Bunu ayran içerken kurguladım. Bunu salça yerken kurguladım. Yalan. Mesela bunları benim için yeni şeyler. Utku muhtemelen dalından yemiştir bu çiçekleri. Ben size söyleyeyim. Bunun bu böyle buldum. Bunun gittiği restorana böyle.
Bu böyle restoranlarda.
Rus şefe diyor ki bilmem ne yapmayı biliyor musun? Abuk subuk sorular sordu bir de adam.
Tabii.
Adam dedi ki are you chef dedi. O dedi ki böyle isterseniz. <laughs> Çok iyi ama ya. Kendimi çok zengin hissettim şu an.
Çok güzel, çok güzel.
Bu arada ben baktım fiyatlara, merak etme öyle değil. Kafamda canlandırdığım gibi değilmiş yani. İstanbul'a göre tabii ki de pahalı, Bodrum'dayız da. Ama belki İstanbul'da da böyledir bu fiyatlar. Bu tarz yemeklerin.
Ya Allah hiç gitmedik İstanbul'da böyle bir yere o yüzden.
Götürürüm yavrum, sen iste yeter. Sen işte hep diyorsun ki bana gidelim beyran içelim. Gidelim mumbar yiyelim diyorsun.
Ben.
Bunlar bu böyle ha. Hep böyle restoranlara gidelim diyor. Ondan sonra bana diyor ki beni götürmüyorsun hiç böyle dünya mutfağına. Dünya mutfağı diyorum, pizza yiyorsun.
Ya aşkım ya Allah da seni şu ekran önünde herkes tanıyor.
Kendimi humusa alıştırayım dur. Şefim gelene kadar.
Şefle beraber tatlı yapacakmışız bu arada. Küçük bir yarışma yaptık. Şef mi daha iyi biz mi? Dünyanın en saçma yarışması. <laughs>
Bu arada kuzu eti gelecek. Yiyeceksin Ceyda, tamam mı? Yiyorsa şefe de ki kuzu kokuyor. Allah aşkına bir de yani. Bir de ona de bakayım. Tutturmuş kuzuların koktuğuna inanıyor. Yemeği yiyor. Çok iyiymiş bu ne diyor. Kuzu diyorlar. Böyle yapıyor. Adana'da nasıl götürdün kuzuları? Bir tane dana yoktu orada. Hepsi kuzuydu.
Her şey video için. Ben normal hayatımda.
Kamerayı 2 dakika kapattık. Pelin geldi. Hepsini yiyor abi.
Tabaklar bitmiş. Tabaklar böyle olmuş.
Bir şey bırakmamış şurada ya.
Bu tatilde var ya bunlarla böyle olduk.
Şimdi etlen tavuk geliyor. Onu bitirelim de Ceyda yemesin. Oradan bakıyor.
Evet şimdi o zaman bunları kaldıralım.
Kestik dediğim anda koşuyor. Ben seni sonra getiririm buraya.
Evet şimdi.
Fine dining yaparız. Falak bilak. Oo. Yalnız böyle şuna bakınca Bitcoin'den zengin olmuşum da yemek yemeye gelmişim gibi hissediyorum. <laughs> Ama fiyatları tahminim o kadar, en azından %50'sini Utku ödeyecekmiş.
Göreceğiz.
Nasıl ya?
Yiyorsun ama orada.
Pelin yedi her şeyi, Pelin yedi.
Pelin yedi.
Başında böyle bir şey konuşmadık.
Ben bilmem. Bir gram dahi yemeğimden alınırsa o kişi öder.
Ya
Biz böyle. Biz böyle böyle.
bir kere yemeğe getirecektiniz ya.
İşte getirdik, yiyorsun işte.
Meze yiyoruz ya. Artıkları yiyoruz burada.
Oğlum birazdan tavuk et gelecek.
Aa.
Kalırsa yersin.
Dökme kız.
Daha neler?
Evet, ana yemeklerimiz geldi. Birinci et. Kuzu bu. Doğru mu?
Neresi almış?
Küşleme.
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 Antepliyim diyorum. Daha bana kabul etmiyorsun Antepli olduğumu ama neyse. Şimdi sadece şöyle bir durum var. Onu merak ediyor. Ben küşlemeyi düz severim tabii ki de yani löpet olarak. Antep'te öyle. Böyle soslu ilk defa yiyeceğim. Burada benim radarımdan geçebilecek mi merak ediyorum. Bu ne?
Mavi olan mavi çay.
Mavi olan. Mavi çay mı?
Blue tea.
Okey.
Bu.
Tamam. Merak ettim.
Demi-glace sos, nane sosu,
O demi-glace sosu yavrum, bildiğimiz patlıcan püresi.
Patlıcan püresi.
Aa, bu levrek bu. Çupra. Pardon, çupra.
<laughs> Fırat bir
aynı familya, fark eden bir şey yok.
Fark eden...
bakışta anlar yemekleri.
Yavrum anne tarafı da Aydın'la biliyoruz ya.
Ya sen gerçekten dünya vatandaşısın, tamam sensin.
İzmir'de büyüdük. Bakayım. Şu domates sos.
Köz biber.
Köz biber. Midye zaten. Bu arada bunu çok az yer yapar. Pullarıyla. Bu çok güzel oluyor.
Evet.
Çıtır çıtır oluyor.
Patates püresi var.
Altında.
Ispanak.
Somon. Bal kabaklı.
Havuç püresi, mango.
Duramıyorum ya.
Mango.
Mango mu?
Mango, havuç püresi,
Mangolu.
Mango çili.
Mango çili.
mango çili.
Allah Allah.
Hadi bakalım.
Bak geldi yine bakıyor.
Bak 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 Pelin gelmiş.
Cancık oradan nasıl bakıyor ya? Nasıl bakıyor oradan böyle?
Çok güzel görünüyor ama.
Haklı.
Güzel görünüyor. Bu tamam abi bu.
Bu sizlik tabii.
Görüyor musun Utku?
Rokayı görüyor musun? Hafif de pişmiş böyle.
Öf.
Vallahi şaheserler yaratmış. Bu arada ben gelmeden önce biraz Bodrum'un fiyatlarından korkuyordum. Gazete haberleri ve televizyon haberleri sağ olsun clickbait'in dibine vurmuşlardı.
Fırat günlerce ağladı.
Niye Bodrum'a gidiyoruz diye. Sonra fark ettim ki bu tamamen tercih meselesiymiş. 750 liraya cheesecake var burada.
Evet.
Burada değil yani.
Burada değil yani.
Bodrum'da yani.
Bodrum'da var. 3000 liraya et falan var.
Sen öyle tercih ediyormuşsun diyebilirim.
Sen öyle tercih ediyorsan.
Sonra ben sandım her yer öyle. Öyle değilmiş meğersem. Bu küşleme yavrum. Buna laf edemezsin. Antep'te küşleme önemli bir şeydir. Değerlidir. Sevilir. Şuraya da dokundurttum.
Şimdi her şeye ol. Gene fırladı et.
Aşkım küşleme kuzu bu arada. Ne oldu? Koku var mı? Yok.
Nasıl olabilir?
Bir de bak üzerinde biberiye falan pişirmiş. Bu bayağı pahalı olsa da hak eder.
Ben bunu yersem doyarım şimdi, ben bunu yemeyeyim.
Tamam onu artık oradan bakıyor bak. Oradan bakıyor ben yiyeceğim diye.
Bunu yer.
Küşlemeci 2.
Ete bakalım. Şimdi burada roka var.
Allah Allah hayret. Bonfile yavrum işte. Kıtır patates, patates püresi, mantar.
Kıtır soğan.
Ha kıtır soğan. O da demi-glace sos. Demi-glace.
Demi-glace değil mi?
Sen bonfile seviyorsun zaten aşkım. Bonfile yiyorsun. O kadar mı ya? Türk müşteriler sevmiyor olabilir de ben bunu mesela az pişmiş seviyorum. Çünkü çok pişmiş abi.
Ben çok pişmiş seviyorum.
Kırmızılık görmeyecek. Ben de tam tersi.
Benim
Ya gider misin? Yok arayacağım. Bakmasın. Bu et küşlemeden daha güzel.
<laughs> çok iyi et. Bu ne? Domates değil bu. Domates mi bu? Bu başka bir şey. Ekşi tatlı gibi çok acayip bir şey. Domates değil.
Ya al şunu, ver onu bana. Merak ediyorum çünkü sen de benim gibi etçisin. Evet. Tester 2. Bir de küşlemenin tadına bakmanı istiyorum.
Ondan al.
Bak şimdi küşleme de güzel ama fazla iyi olmuş. Ki pişmiş et sevmeyen bir insan olarak ben. Ne diyorsun?
İnanılmaz yumuşak.
Şimdi buna bak. Ya küşleme de iyi ama normalde küşlemenin bonfileden iyi olması lazım. Bonfileyi öyle pişirmiş ki.
Şunu hızlıca çekelim mi?
Neyi?
Evet, biz hemen yiyelim.
Ha. Oğlum gerçekten bonfileyi vermiyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim ya. Bir tane daha yaptıracağım yani.
Altın çilek.
Altın çilek mi?
Altın çilek.
Dur ben yememiştim.
Hemen anlarım.
Bir daha yiyeyim bir dakika.
Ben çünkü domates olmadığından eminim ama altın çilek yememiştim daha önce. Çok iyi. Çok değişik yani böyle.
Değil. Çok ekşi.
Sonuna doğru ekşileşiyor ama başı tatlı.
Söylesene ekşi olduğunu. <laughs> Yarın akşam burada mı yemek yesek?
<laughs>
<laughs> Mantıklı değil mi yani? Abartmıyorum bir şey ya. Sonra ya abi reklam yapmadığımızı anlayın diye normal söylüyorum yani. Öyle bir sevince de bir şeyi abi siz de.
Beğenmediysek beğenmedik deriz yani. Yapacak bir şey yok ama yani iyi yapmışlar şimdi. Ne diyeyim, yalanla beğenmedik mi diyeyim?
Bu midye mi? Ha. Bir kere midye deniz mahsulleri salatasına koymuşlar.
Sarımsak mı var şurasında?
Çok kokuyordu.
Ben sevmiyorum.
Yok bu o kadar kokmuyor ama sen bunu sevmezsin.
Zaten de alamadım. <laughs>
Neden sevmezsin? Çünkü senin için bu çok baskın kokulu bir şey yani. Değil mi?
No.
Tamam balığa bakalım bir dur. Böyle alınan midyeyle bu farklı bir şey. Ya bunu herkes yiyenler bilir.
Bu midye böyle. Ben deniz mahsullerini falan zaten çok sevmem.
Ya sen Kobe eti yediğimiz zaman yediği istakozları bir gösterelim şuraya.
Balık da sevmem ben.
Ya.
İnanılmaz güzel. Ben daha önce böyle bir şey yemedim. Ben onları hepsini içerik için yiyorum. Günlük hayatımda bana söyleseniz yemem. Yalansa doğru değil.
Bu balık çiftlik mi abi?
Güzelmiş bu arada balık.
Bak bakayım bir tadına balığın. Ya ben etçiyim ya. Ben net etçiyim abi.
Gerçekten güzelmiş.
Ben anlamıyorum balıktan çok. Eyvah ustam geldi dur. Çok beğenmiş gibi yap.
Eyvah usta geldi.
Bu nasıl balık? Bu nasıl bir midye ya?
Mükemmel. Bu nasıl bir lezzet? Muhteşem. Muhteşem.
Muhteşem bir midye. Böyle bir şey yok.
Özellikle midye.
Aa burada var senin golden çileklerinden. Dur bakayım. <laughs> Çok iyiymiş hakikaten.
Ayakta alkışlıyorum.
Usta geldi ya görmüyorsun. Bu arada bayağı iyi.
İnanılmaz bir yemek.
Bu hem tatlı hem yemek.
Bu sos nedir? Şu an favorim yani. O kadar diyorum. Ayağa kalktım ya.
Şey diyeceğim Utku.
Şunu hemen herkes burada yiyebilir mi?
Tatlı değil mi oğlum bu?
Çok iyi. Oğlum mükemmel.
Tamam yavrum biz size bu kadar... Kış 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 kış.
Çok iyi gerçekten.
Oradan ete daldı Ceyda.
Ha, onu ye diyecektim çünkü soğumadan. Ha.
En iyisi bu bu arada.
Yani şef tam kameranın arkasında gözümün içine bakıyor diye demiyorum. Çok
Dövmeleri beni hiç korkutmuyor. Sadece bu sosla 50 tane yemek yenir ya. Tavuk da yenir bununla.
çok beğendim.
Neden tavuk yok abi? Var mı? Ha.
Şimdi şefimiz geldi. Beraber tatlı yapacağız. Yani kim daha iyi yaparsa tatlıyı hesabı o ödüyor bu arada.
Ya gerçekten ilk defa fine dining dediğimiz şeyden yiyor.
Böyle bir şey olur mu?
Ne?
Kim daha iyi yaparsa hesabı o ödüyor.
Usta mı ödeyecek?
<laughs> Evet.
Şef mi ödeyecek? Bu kadar komik değil ya.
Abi. Çok saçma desem ya ustaya böyle bir şey.
De yavrum burada zaten duydu zaten dediğinde Türkçe bilmiyor Allah'tan.
Allah'ım sakın çevirmeyin bunları. Oo, şefi ödetsem ya parayı. <laughs>
Kendi kendine devam ediyor bak görüyor musun?
Karnım ağrıyor.
Yemekleri mutlu ediyor ya. Çok güzel yemekler.
Abi mantığım çok saçmaydı çünkü yani, anladın mı? Oo. Hayır ben...
Yani
<laughs> İyi tamam ya. Ay Allah ya, gözümden yaş geldi.
biz yemeğe devam edelim.
Çok iyi.
Yani bitirelim. Şimdi tatlıya geçiyoruz.
Şimdi tatlıya geçiyoruz.
Ceyda niye güldün bu kadar ya?
Abi <laughs> çok saçma ya. Çünkü çok mantıklı bir yandan.
Şimdi Alex
Alexander Kozhokaru.
Kojokaru.
Alexander Kozhokaru.
Kojokaru.
Kojokaru. Koca karı gibi oluyor ama öyle değildir.
Kojokaru.
Yes.
I say right. Okay. Alexander Kojokaru şefimizle birlikteyiz.
Dünyaca ünlü bir şef bu arada.
Füzyon mutfağı. Az önce yediklerimizin mucidi ve aynı zamanda çiçek topluyor boş zamanlarında.
Kendi bahçesi var. <laughs> Çiçek topluyor.
Şimdi aşağıda da ama öyleymiş.
Böyle tanıtılır mı çiçek topluyor?
Ama hocam efsane bir yemek.
Her sabah böyle 6'da kalkıp tabaklar hazırlıyormuş. Sabah eğer 6.30'da denk geldiyseniz yapış.
Test ediyor yani. Şimdi ustamızla birlikte tatlı, şefimizle tatlı yapacağız.
Şefimiz diyelim. Ustamız ne ya?
Okey.
I make, you see, after I'm you make, after make.
Okey.
Okey.
Okay?
Ha, like MasterChef. Okey.
Yes, yes, yes.
Ya MasterChef'te buradan yani
MasterChef.
Blue tea and
Mavi çay.
mavi çay
crema. Yes.
Mavi çay ve krema.
krema, mavi çay, krema. Yani şimdi tabii ustam beni tanımıyor. Benim çap çap reis olduğumu bilmiyormuşum gibi anlatıyor ama.
Şunu yap, görmedin. Hadi bakalım nasıl yapacaksın.
Bir saniye.
Very nice.
Daha fütüristik. More fütüristik.
Leyli Gül'den enstantaneler geliyor.
Look at this. Look at that. Gitti ya. Seninki 100 lira, benimki 500 lira, hocanınki 1000 lira.
Okay.
Sen balineye benziyor orada. Evet.
Which one is the best?
Sorry.
Thank you.
Very nice.
Tamam peki. Çap çap.
You very good too.
Tabii canım tabii. Leyli Gül'ün mutfağı. Evet.
Rosemary, rosemary,
Eh diyelim.
Rosemary aynen aldım.
and rosemary.
Raspberry.
Rosemary, rosemary, yes.
Ben şimdi gördüm nasıl yaptım.
Rosemary and rosemary.
İyi izle.
Ha, ahududu. Çorbaya döker gibi şey döktün.
Ama bu fütüristik yani. Bütünlüğü var. Antep Aydın mix.
Şimdi şov görelim. Şefimden öğrendiğim üzere.
Hocam kendimi katil gibi hissediyorum bunlarla ama ne yapayım? Zaten
Very nice.
very nice mı? Hocam övdük o kadar yemeklerinizi. Lütfen niye bu very nice?
Yine bir konuda senden başarılı oldum.
Mango.
Mango balıktaki çok iyi bu.
Yes.
Somondaki mango.
Bak, aynısını ben de yapacağım.
Sanat.
İyi izleyin. Aynı hareket.
Very nice.
Ha, oldu mu?
Stop, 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 stop.
Yeter.
Bir şey diyeceğim. <laughs> Baksana oğlum bunu al böyle duvarına as ha. Şş, Can. Bu arada en uzun haftalık olan like atıyor, yorum atıyor, Instagram'dan takip ediyor. Bunlar candır.
Candır.
Tabakları böyle tablo gibi. Çek göster. Bir de cancıklar vardır. Cancıkların tabağı böyle bir sanat eseri yapacağım diye şekili şüklü fol ortada bir tanecik şey 5000 TL. Ama onun cebine girmesin o cancık çünkü. Bu cancıkları Instagram'dan takip etmez, YouTube'da yorum yazmaz, gelip izlemez, abone olmaz. Aşağı indirip bir abone olana nasip olsun böyle tabaklar diyorum.
Hadi bakalım.
Teşekkür ediyorum.
Yeni gelen canlara hepiniz hoş geldiniz. İnşallah beğenirsiniz videoyu. Haydi devam edelim.
We talk about can cancık. Can you say cancık?
No.
Because cancık is bad word. But you can say can.
Yes, yes.
Aa, biliyormuş ki Türkçe biliyoruz tamam.
Can you say teşekkürler?
Teşekkürler.
Nice.
Teşekkürler çok garip geliyormuş da şefimize. O yüzden dediler ki teşekkürler dedirttirin. O yüzden dedirttirdim. Evet, sıra bende.
Hocam tabağa vuruyor ama ya siz vurmadınız. Enough, enough.
Very nice.
Nasıl very nice? Yapma Allah aşkına. Bu ne ki ya? Oo. Bence bu işin özü ne biliyor musun?
Örtü için şimdi
Duyguları hissetmek. Mesela şu an cancıyı hissediyorum.
Very nice.
Ya çünkü bak yani bu çünkü biraz böyle bir kan havası var. Orada cancık hissettim. Sen de cancıkları hisset. Ya Ceyda not good. Because look at this.
Good, good.
No good. Bakın buraya koydu. Malzeme dışarıda. Müessese batar.
Cancıklara gelsin. Şöyle, <laughs> şöyle üzerine koyuyor değil mi?
Şöyle aldım.
Şimdi siz tabakları puanlayın. Kim puanı? <laughs> Üçümüzden diyor muyum peki?
Okay, okay.
Okay. Little little into the middle. Çap çap.
Mango sorbet.
Yok yok yani. 1000 tane şey attık.
Mango sorbe.
He.
Bir sorbe mango koymak ister miydin diye ama.
I don't know.
Allah'tan.
İyi ki I don't know hocam. Bak ben size söyleyeyim. Mesleki kariyeriniz değişirdi.
Very nice.
Yes.
After champagne gelée.
What?
Champagne gelée.
Şampanya jölesi.
Yes.
Ceyda seninkiyle bizimki bir mi? Biz birleştirdik mi orada şeyle?
Ben böyle tercih ediyorum.
What is this? Ama hocam look at this.
Very nice.
Very nice.
Nasıl very nice? Değiyor oraya.
Very nice.
Peki.
Thank you.
Aldım.
Şimdi burada gerçek bir şov oluşturuyorum. Bakınız.
Gerçekten füzyon mutfağı ya. Neler var ya?
Sen niye pastırma atar gibi koydun onu? Ben anlamadım.
Yavrum Antepli. Pancar.
Pancar.
Neden pancar atıyoruz buraya? Bir adet şöyle pancar.
Kırmızının üzerine kırmızı koydun.
O nasıl yapmış? Bak bakayım. Koskoca şefi yargıla.
Ama o yukarı... <laughs>
Bak şimdi bir hangimizinki güzel yorumlara yazın. A, B, C. Siz orayı da yorumlayın. Sen de yemek şeyine mi gitsek Ceyda ya? Workshop'una. Çıldırtalım orada workshop vereni. Ha? Thank you very much.
Very nice. I fit also.
Thank you.
Thank you.
What is the name of this dish?
Honey, honey, honey tart.
Honey tart. Ha, bal tartı.
Honey, honey, honey tart.
Yes, honey dust after labne,
Honey dust. Labne.
Labne.
small sugar,
Biraz şeker.
Okay.
and vanilla.
Hayatımda duyduğum en uzun yemek ismi ya.
And vanilla.
Vanilya ve de.
Vanilyalı honey tart.
Biz buna influencer tatlısı diyelim.
Çok güzel. Bence de Instagram tatlısı da diyebiliriz. Very nice. Çek bakayım which one is better.
Şimdi favorinizi yorumlara şey yap.
Yorumlara bekliyoruz. A, B, C.
Very nice here.
Bir saniye, burayı görmedik. Bir saniye şef, bir daha söyle. Please say again.
Very nice here. Sorry. Sorry.
Ama ben şimdi siklet farkımız var.
Go.
O yüzden bir şey söylemiyorum ama yoksa söylerdim.
Thank you.
Tamam ben eğlendim. Seninki güzeldi.
Sen elendin. Çıktın. Tabaklarınızı bırakın ve devam edin.
Yukarıya bir şey yapayım da. Tamam hallettim onu, hallettim. Yaptım. Oradan böyle bana verdiği kötü şeyler yüzünden. Bakayım. Allah'ım nasıl satayım?
Oh.
Bir tepki. <laughs> Ne oluyor?
Eğer ben buna çok güzel demezsem yemin ediyorum Allah beni çarpar.
Ya gerçi şöyle bir şey var. Dünya ünlü şeften yedik. Beğenmeseydik bir sorun olurdu zaten. Biz değil de otoriteler adamı beğenmiş zaten.
Biz şimdi normal hayatımızda zaten fine dining bir beslenme biçimimiz olmadığı için doğal olarak bize çok iyi geliyor.
Ama yıllardır diyoruz fine dining restorana gidelim de.
Evet ama şimdi atıyorum biri zaten böyle besleniyordur. Çok sık gidiyordur bu tarz restoranlara. İzleyen biri denk gelirse belki o başka değerlendirir. Biz çok çok beğendik.
Hep Ceyda'yla diyorduk ya gidelim şu böyle efsane görüntülü tabaklardan yiyelim. Özellikle MasterChef'i izlediğimizde yapmıştık hatırlıyorsan. Sonra hiç nasip olmadı. Gidemedik İstanbul'da. Ama anladım neden olduğunu. Bu böyle bir deneyim gibi bir şey. Yemek yemeye gelmekten ziyade farklı tatları denediğiniz bir şey.
Evet.
Şimdi hesap gelecek. Orada daha farklı deneyimler elde edeceğimi düşünüyorum.
Şimdi bakalım o deneyimi kaldırabilecek miyiz burada? <laughs>
Bu fine dining yerlere gitmeyi yani çekinmemin sebebi böyle çok kasıntı giyinmemiz lazım, kasıntı davranmamız lazım diye çekiniyorum ama öyle de değil burası.
Aha, aha. Bakın terlikle geldik.
Kardeşim şortumla geldim. Az önce denize girdim.
Vallahi deniz şortuyla.
Vallahi billahi.
Öyle kasıntılığa gerek yok. İstanbul'da tabii kalkıp şimdi giderim vallahi hiç umurum olmaz.
Bilmiyorum ki ya, böyle uzaktan bakınca internet sitesine giriyorsun abi. Aman ben çok yanaşmayayım gibi oluyor. Buranın Instagram'ında hatırlıyor musun sen de? Gideceğiz dedim. Utku'ya gösteriyorum. Utku diyor ki oğlum diyor 10 bin liraya çıkarız herhalde dedim. Ben dedim ki diyor değilmiş, sordum dedim. Fiyatlarımız uygun dediler dedim. Sonra dedi ki o kime göre neye göre uygun. Sonra gelince rahatladım.
Ne?
Evet geldi abi. Şimdi indirimli mi?
Evet.
Ha, oteldeki müşterinin indirimi.
Ha. Otel müşterisine ayrı bir indirim var. Okey.
Ama yapmayacaktın indirim.
İndirimsiz fiyatı da oradan görebilirsiniz.
Ha.
Sıkıntı yok.
Sen ona bak, ona göre karar ver diyorsun. Dur bir hesaplayacağım, merak ettim ya.
Tatlılarımız ikramımızdır. Onun
Ha, teşekkür Ederiz.
4 tane ana yemek yedim. 4 başlangıç yedim. Yani 4 kişilik yemek yedim diyebilir miyiz? Normal fiyatı 616. Bize sağ olsunlar 576'ya yapmışlar. 616 mı oluyor kız?
Sen gerçekten ne okudun ya?
Yok abi olmuyor tabii.
Gerçekten ne? Merak ediyorum. Birazcık bize anlatsana ya.
Tam hesaplayamadım. 700 mü oluyor? 144 artı 576.
Tamam 780 şey 1 701 711. Ben de hesaplamadım. <laughs>
6 4 daha 0. 4 7 daha 1 10. Elde var 1. 6 701 lira.
Ben ne dedim?
710 lira. Ya çok önemli değil arkadaşlar işte 4 kişi bu kadar yemek tutan bu. Benim IQ'm 106, benimle uğraşmayın şu konuda. Ben sözel mezunuyum. Bodrum fiyatlarına dediğim gibi 750 lira cheesecake de var burada. Onlarla karşılaştırmamak lazım ama dün gece gittiğimiz balıkçı üzerinden burası daha ucuza geldi.
Bu arada evet doğru.
Yani öyle düşünürsek gayet hesaplı oluyor.
Doğru.
Mevkisine, mekanına göre. İnşallah herkese nasip olur böyle yemekleri tatmak.
İnşallah daha iyilerini siz yiyin. Teşekkür ediyoruz.
Lalara restorana da Bay Kozhokaru yazmışlar burada da şefimin adı var.
Aa evet, restoran var.
Teşekkür ediyoruz.
Kozhokaru.
Söylediğiniz zaman şey deyin, çap çapın tabağından istiyorum deyin.
Ben Leyli Gül'ün tabağı değil mi?
Şöyle bir tasarımda gelir size.
Bence daha iyi olur. Aa burada bu arada mutfakta canlar varmış. Onları çağıralım.
Heh, şefimizle beraber.
Evet, şefimizle beraber son bir onlarla böyle kapanış alalım. Gelin gelin. Merhaba.
Canmışsınız.
Can mısın?
Çok çok iyi yapmışsınız yemeği ama. Vallahi.
Resmen sizin elinizden yemek yedik yani.
Thank you very much sevgili şefim.
Again. <laughs>
Devamı İngilizcesi gelemedi bende ama sıkıntı yok.
Rica ederim.
Ha, tamam işte anlaşıyoruz bir şekilde. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bence çok keyifli oldu. Sağ olun vallahi çok teşekkür ederiz.
Evet, ellerinize sağlık.
Thank you very much again.
Thank you again, again, again.
Bye bye.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bu balık çiftlik mi abi?
Very nice.